Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde boşluğa düşen Ferit bunalıma girecek. Pelin tarafından terk edilen ve cepte gördüğü Seyran'ın ise baba evine dönmesi sonrası kendisini vazgeçilmez olarak görmekte büyük hata yapan Ferit, Gülseren Budayıcıoğlu'nun ekrana bir türlü getirmediği Kral Kaybederse kitabındaki Kenan karakterine döndü. Kadınları kölesi olarak gören Ferit büyük bir tokat yedi. Bunalıma giren ve krizi tutan Ferit hastaneye kaldırılacak. Seyran'ın yalıya dönmesinin tek yolu Ferit'in başına bir şey gelmesiyle mümkün olacaktır. Yani Ferit'i bu durumda gören Seyran yalıya geri dönüş yapacak. Çok yakında Pelin'in hamile olduğuna dair bazı haberler alabiliriz. Öte yandan dizinin yılbaşı haftasında ekranlara gelip gelmeyeceği önümüzdeki günlerde belli olacak. Evet arkadaşlar, analizimiz bu kadardı. Yalı Çapkını'nı Star'dan izlemeye devam edebilirsiniz.